It. The wheel weaves as the wheel wills.
Diyor ki bu sonsuza kadar devam eden bir savaş.
Hı.
Seninle diyor sonsuz defa savaştık diyor. Bu derece sömürüye açık bir üretimin parçası olmak istemiyorum. Benim kafamdaki zaman çarkı bana kalsın diyorum. E, diziyle ilgili genel yorumum böyle.
Haftaya cuma gelse de izlesem diyorum sekizinci bölümü. Şimdi işte dün değil önceki gün yedinci bölümü izledim. Çok başarılıydı. Özellikle ilk yarım saati ben ne izledim ya dedim. Yani şapkamı uçurdu yani. İnanılmaz güzeldi. Erkekler var, beyaz giyinen erkekler.
Beyaz pelerinliler, evet.
Ha, onlar da güç kullanan kadınları arayıp onlar da onları mı öldürüyor? Öyle bir şeyler.
Beyaz pelerinliler aslında
Niye mesela bir sürü yüzük vardı, bir sürü kişiyi niye öldürdü? Peki tamam. İkinci sezon böyle devam edecek mi sence? Çünkü çok tepki gördü öte yandan değil mi dizi? Yani kitabı yansıtmadığından ötürü, işte az önce saydığımız bütün sebeplerden ötürü çok tepki gördü. Müdahale edilecek mi ikinci sezonu bu anlamda?
spoiler verebiliyor muyum?
Tabii ki ver gitsin.
Ama bayağı spoiler yani çok.
Ver ya. Yazarız orada. Bayağı spoiler var diye.
<laughs> Tamam.
Bayağı.
Bu Matt karakteri var ya, Matrim Cauthon.
Evet. Matt.
Aynen. Matrim Cauthon aslında uzatılmış adı Matt diye geçiyor. Bu adam e, zihninde bir takım boşluklar oluşuyor bir şeylerden sonra diyeyim. E, o boşluklarda önceki çağlardaki büyük generallerin anılarıyla doluyor.
Ne diyorsun ya?
Evet. Ve Matt olağanüstü bir general haline geliyor. Son savaşı zaten Matt yönetiyor.
İyi mi kötü mü?
Ne diyorsun ya?
Nasıl yani?
Met iyi mi kötü mü?
Matt iyi yani, evet.
Sanki kötü olabilir e, mesajları verdiler o zaman.
Evet, o beklenti var.
İyi başardılar orayı.
Evet, o hype'ı yakalamak için yani aslında. Ee, içlerinden biri ejder, bu olursa kötü ejder olacak, bu olursa iyi olacak falan. Hatta Rand şey diyordu ya Moiraine'e, aslında Egwene'in olmasını tercih ederdim gibi bir şey söylüyordu.
Hı hı.
İşte öyle bir ikilem kurmuşlar ama alakası.
Matt'e bak sen ya.
Matt aynen şey olacak, ee, görkemli bir general olacak ama bu tip meseleleri hiç iplemeyen.
Bu arada dizide aslı olmayacak bu, biliyorsun değil mi? Çünkü bu kitap için önemli bir karakter, şey, önemli bir olay.
Nasıl dizide olmayacak?
Dizide olmuyor ya böyle şeyler.
Belki
Kitapta.
Olacak diyorum.
olmayabilir diyor.
Kitaptaki o önemli olaylar <laughs> dizide olmuyor ya.
Ha, ama Matt'in an- olayı bu yani. Mesela Perrin'in olayı kurt olması. Matt'in olayı da bu. Yoksa bu karaktere gerek yok.
Hı.
O kadar e, şey ayrışır yani.
Ee, bu şeyi işte portaller açmalar, onunla kapı deniyordu galiba. Yanlış da hatırlıyor olabilirim de. Oradan geçmeler, buradan geçmeler filan onu öyle bir e, harp stratejisine dönüştürüyor ki son savaş içerisinde. Böyle şey hayranlıkla falan okuyorsun oraları yani. Sen şuraya git, bu Aes Sedai'lere görev veriyor, emir veriyor. Siz şunu yapacaksınız, bu oradan bu girecek, bilmem.
Yok ya, bir erkekten emir alıyorlar.
Tabii tabii. Rand'den de emir alıyorlar zaten de.
Ama Rand de ejder.
Evet, evet. İşte Rand kendisindeki güçle beraber bağımsız takılıyor son savaşta. Başka bir amaca, karanlık varlığa gitmeye çalışıyor. Şey gibi yani, Aragorn'ların kapıda bir orduyla savaşırken öbür tarafta onun bir boşluk bulup öyle bir görev paylaşımı var.
Hı.
Ee, neyse öyle büyük bir general olup olağanüstü harp stratejileri uygulayacak. Çünkü binlerce <laughs> belki eski generalin e, şeyleri, savaş bilgileri falan var kafasında.
Bu diziyle alakalı e, bir şey de bence kötü bir olay da şuydu. Geçmişe döndük, bir önceki ejderi gördük ya. Yanılmıyorsam da sekizinci bölüm onunla başladı. O sahneyle başladı.
Doğru.
Dedim lan acaba yanlış bir bölüm mü açtım ben ya? Başka dizi mi açtım? Yani şeyde yedi de öyle başlamıştı mesela. Hiç ortada olmayan bir şeyle başlamıştı ama o aksiyondan bilmem neden anlıyordun yani o <laughs> hala aynı dizinin içindeyim diye. Beni koparttı mesela orada. Ve çok keskin bir şekilde günümüze döndü. Yani sanki böyle yanlış birleştirme olmuş dizide de hiçbir bağlayıcılık yok yani. Atıyorum o eski ejderin bir sözü vardır. Onunla bitirir o sahneyi ve yeni başlayan şeyde de günümüzdeki sahnede de ona atıfta bulunan bir şekilde hikaye ilerler. Öyle bir şey de yoktu. O da yani ben bendeki dizi anlamına bir eksiydi. Bir fikrim var benim. Bence şeyi tahmin etmeye çalışalım. İkinci sezonda yaşanacak saçmalıkları, yani kitapta e, olup da dizide başka anlatılacak şeyleri tahmin etmeye çalışalım. Bakalım ne kadar başarılı olacağız.
Vallahi şey, e, ikinci
<chuckles> İsterseniz yani.
Çalışmak lazım buna.
güzel olur da <laughs> ikinci kitabı o kadar genel olarak hatırlamıyorum.
Hatırlamıyoruz.
Çok böyle e, ana olayları falan hatırlıyorum. O yüzden <laughs> bilemeyeceğim.
Hmm.
Biz hiç giremeyiz topa.
Yani benim var mesela tahminlerim.
Ha.
Nedir?
Bir tane söyle mesela, bomba bir tahmin ama olsun.
Ee, şey bomba bir tahmin. Bence e, Moiraine şeyi aldatacak.
Amelie'nin mi?
Amyrlin'i aldatacak. Ya da tam tersi, ikisinden birisi diğerini aldatacak yani. Çünkü hiç aldatma yok henüz.
<laughs> Yani heteroseksüel olacaklar o zaman.
Eksik. Yo.
Çünkü aslında eğer kitaptaki aşkları da yaşayacaksalar şey biseksüel pardon. Kitaplardaki aşkları da yaşayacaksalar erkeklerle ilişkileri olması gerekecek.
Olabilir. O da olabilir.
Şey,
Kitapta var mı?
Moiraine bir adama, Siuan Sanche başka bir adama aşık oluyorlar.
aynı zamanda Ian'ı da aldatabilir.
Olabilir.
İkisini birden böyle.
Olabilir.
Entrika istiyoruz kardeşim.
Tabii ya. Çok az entrika oldu bu dizide.
Özellikle şey entrika ama yani e, cinsler arası bütün çeşitlemelerin olduğu entrikalar istiyoruz.
Absürt. Tabii. Mesela şeyin, Moiraine ya da Rand dedin ya, yapıcı şeyle, inşaatçıyla böyle bir mentor ilişkisi vardı.
Bir dostluğu vardı, evet.
Evet, onun belki bir kardeşiyle artık bir Rand'in bir ilişkisi olabilir.
Yani kimi koyarlar bilmiyorum ama yapıla, yapabilirler, evet.
Çünkü ya dediğine göre şaka bir yana geri dönmesi lazım bu inşaatçının, eğer bu kadar yakınlarsa, yani o kadar da değil çünkü.
Abi dönmeyecek ama belli. Çünkü şey yani son sahnede Nynaeve öldü. Sonra canlandı.
Evet.
Ama o yer canlanmadı.
E,
Bir şey sorabilir miyim? Mesela bu sekizinci bölümdeki savaş, o kötülerin gelip, trollokların gelip, o aslında görkemli bir savaş sahnesi olabilirdi mesela.
hmm.
Miğfer Dibi gibi bir sahne
Hı hı.
Evet, doğru.
olabilirdi. Onu kotaramamışlar.
Şş, kotarmaya çalışmamışlar bile.
Peki var mı yine böyle savaş sahneleri?
Ee, yani şey tabii. Ee, bu bir başlangıç. Bundan sonra e, çatışmasız geçen nadir herhalde e, şey vardı, kitap vardı. Mesela bu Ejder Dağı'nda Rand'i doğuran kadın, onun nasıl savaştığını gördünüz.
Hı hı. Do- Rand'in doğduğu o, o çok iyiydi abi.
O fena değildi bak, o başarılıydı. Üzerine bence üzerinde bayağı durmuşlar sanki onun ve sen söyledikten sonra izlemiştim ben. Hakikaten ben de çok beğendim. Yani e, belki acaba bütçeleri mi yetmedi ya da o bütçeyi bir başka epik savaş için mi harcıyorlar?
Epik bir sahneydi o.
O da olabilir.
Kızım ne oluyor sana?
Tamam tamam.
Gerildi, sıkılmış olabilir belki.
Evet, sıkılmıştır.
Olabilir.
Az kaldı o.
Aa, ben de o şeyde sen söyleyince aklıma geldi. Trollokların duvarı aşması bence şeyden farksız değildi. Bir on dokuz Mayıs gösterisinde kule yapmaktan farksız, farklı, farksız değildi. Böyle toplandılar, böyle birileri omuzlarına çıktı falan.
Epik olabilirdi orası sanki.
Evet, hiç olmadı ama.
beş dakikada, beş dakika bile sürmedi değil mi?
Evet.
Yani ve
Bence özenmediler bilerekten.
o oradaki o kral gibi olan karakterin de o savaşta ölmediğini hatırlıyorum ben.
Soluk vardı değil mi mesela o ordunun başında?
Soluk her zaman Trolloc varsa onları yöneten subay gibi olur yani.
Soluk'un çok bir... Onun da bir olayını görmedik pek. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Soluk'la ilgili bir şey de anlatılmadı. Sadece gösterildi filan.
Yine Yüzüklerin Efendisi'nden refera- referans vereceğiz ama Nazgul çıktığında biz dokuzlar çıktığında titriyorduk yani.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Abi bak.
Çok karizmatiklerdi
Şey,
Tabii.
yani.
e, adını unuttum ya. Şeyi öldüren, Boromir'i öldürenin adı neydi?
Uruk-hai.
Yok, onların liderinin Lurtz muydu adı?
O kadar hatırlamıyorum gerçekten.
Ben de unuttum galiba.
Lurtz diyeceğim şimdi ama yani anladınız hangi karakter olduğunu. O Uruk-hai'lerle tip olarak mesela çok benziyordu. Ona rağmen akılda kalıcı bir karakterdi.
Hı hı.
Mesela burada Soluk, Trollock'la alakasız bir karakter ama hiç akılda kalmadı.
Hı hı.
Yani tip olarak evet akılda kalıyor da olay olarak hiç hiçbir akılda kalır tarafı yok.
Mesela bir şey var herhalde, bir detay. Ee, Şehirdeki bütün ışıkları yakın falan dediler.
Hı hı.
Onu demelerin sebebi de şey, bu solukların karanlıkta e, böyle kaybolup başka bir yerden çıkabilmesi falan aslında.
Ki bunu da bilmiyoruz biz bunu yapabildiklerini.
Bilmiyorsun.
O yüzden bütün ışıkları yakının hiçbir anlamı yok bizim için.
Işıkları yakın diyor ama niye dediği belli değil. Evet. Bu arada şey de söyleyeyim. Güzel bir bilgi bence. Trolloklar ve şeyler, soluklar efsaneler çağındaki e, şeyler, terk edilmişlerden bahsetmiştim ben. Terk edilmişlerden biri tarafından üretildiler. E, o dönem e, o, evet, o kişi bir şeydi, biyo, biyolog diyebiliriz.
Üretildiler.
E, hatta evrimsel biyolog falan e, diyebiliriz. Karanlık varlığın şeyleri için, amaçları için laboratuvarda insanlarla keçilerden, kurtlardan, ne bileyim başka hayvanlardan.
Keşke anlatılsaydı mesela bu ya.
Bunlar kitapta da çok hemen verilmez ama.
İşte bunları flashback'le anlatabilirler.
Olabilir.
Çünkü e, sekizinci bölümün başında efsaneler çağına gittik ve pencereden bize bir ipucu verdi.
Dışarıyı gösterdi.
Hı hı.
Uçan arabalar, teknolojik.
Hı hı.
Yani böyle flashback'lerle belki onlar anlatılabilir.
Evet. Ve Android savaşçılar var mıydı peki önceki çağda? Robotik şeyler?
Aslında önceki çağ şey, e, kitapta öyle nadir anlatıyor galiba.
Ha, pek bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
O küçük ipuçları var yani.
E, evet, sonra röportajlar, şunlar bunlar.
Hmm. Nereye çeksen olur. Yani robotik olabilir o zaman. Belki vardı.
Bazı temel şeyleri biliyoruz. Mesela Lester'in Telamon'u biliyoruz. Ishamael dediğimiz bu en son karşılaştığı kişi aslında karanlık varlık değil. Onun seçilmişi.
Onu bir söyleyelim, üzerinde duralım.
Evet.
Spoiler'in babasını
Babası.
Annesi.
verelim.
<laughs>
Babasını verelim.
Babası mı?
Babası.
O herif karanlık varlık değil arkadaşlar.
Değil, evet. Ee, nedir adı? O bir şey, felsefeci. Üstün bir e, şeye, zihne sahip. Ondan sonra teolog aynı zamanda.
O imajı ve- vermiş. Öyle mi teolog?
Tabii din üzerine, ışık ve karanlık üzerine çok düşünmüş falan ve karanlığı seçmiş birisi.
O halde karakteri iyi seçmişler bence.
Öyle böyle biraz burnu yukarıda, böyle çirkin, bir tık böyle çirkin ama yakışıklı.
Ben çok beğendim o karakteri.
Hani
Hı hı.
Karakter.
öyle bir beyaz <laughs> gömlekli falandı değil mi?
Hı hı. Beyaz gömlek, takım elbisemsi bir şey vardı
Gibi.
Zaten biraz pedere benziyor, papaza benziyor tavır olarak da.
sanki. Evet, evet. <laughs> Belki teolog olduğu için
Yavaş hareketleri.
Evet.
artistlikler, kendine bir özgüven sahibi oluş.
Hmm. Ya o karakter oturmuş bir e, yani kitap ve dizi anlamında oturmuş bir
Ben de beğendim. Ben de beğendim.
Çok az oturan karakter var zaten.
karakter demek.
Onlardan bir tanesi o.
Biri Moiraine.
Hı hı.
Biri Moiraine yazdı.
Aynen.
Nasıl telaffuz ediliyor tam bilmiyorum.
Ben Moiraine diyorum.
Rosamund Pike.
Yani oyuncu olarak da çok beğenirim onu.
Tabii.
Çok güzel kadın bu arada. Ben ilk defa gördüm.
Çok da iyi oyuncu.
Tanımıyordum oyuncuyu da.
Gone Girl diye Fincher'ın bir filmi var.
Aa, izledim onu.
Oradaki işte o kadın muhteşem değil miydi?
Ha tamam. Çok güzel abi.
Evet, oyuncuyu aldı.
Bu arada film mi kadın mı? <chuckles>
He? Film ve oyunculuk. Yani ben bir kadının ne kadar kötü olabileceği böyle ürpertmişti beni yani. Çok korkutmuştu
Ha.
Kötü karakterlik anlamında.
hatırlarsanız filmi. Kötü karakter. Abi sinemada bir kural var aslında. Bir filmin kötü karakteri ne kadar iyi bir kötüyse o film o kadar iyi bir filmdir aslında.
Hı hı.
Yani kötüden gerçekten nefret etmeli, ondan korkmalı, ondan ürkmeliyiz.
Hı hı.
Bunu başarabiliyorsa iyi filmdir aslında diyorum.
Hı hı.
O zaman Matrix'e de başka zaman gireriz.
Matrix'e bir ara girelim. Gerçekten Matrix konusunda senin söyleyecek çok şeyin var.
Var.
Biz birbirimizi bulduk.
Okey. Eyvallah.
Gazhane de yakın. Hele havalar da güzel olduğu zaman saatlerce de
Yani evet. Aynen.
Geliriz aynen.
konuşabiliriz.
Tabii.
Zaman çarkına da devam edebiliriz. Biraz daha süremiz var. Son söyleyeceklerimiz varsa söyleyelim.
Zaman çark.
Çok böyle aklımda kalan, hoşlandığım şeylerden belki bahsedebilirim.
Bahset bakalım. Hiç iyi bir şey duymadık senden çünkü.
Kitapla ilgili. Kitapla ilgili zaten.
Ha ha.
Ee, kitapta Şer Ateş diye bir büyü var. Ee, Harry Potter'da yasak büyüler vardı ya.
Hı hı.
Bu evrende de Şer Ateş aslında Şer Ateş.
Şer. Yani kötü manasındaki şer değil mi?
Evet, ee, yasak bir büyü. Çünkü bir kişiyi istediğin büyüyle öldürebilirsin. Ama şer ateşle öldürdüğün zaman o kişinin önceki şeylerde, bölümlerde bahsettiğimiz desen ve iplikler olayı var ya, ipliğini yok ediyorsun.
Hı hı. Bir sonraki e, zaman döndüğünde o kişi olmuyor mu yani?
Bir sonraki döndüğünde de olmuyor. Aynı zamanda ipliği yok ettiğin için hemen o yok etmeden önce bu kişinin sebep olduğu temel olaylar da olmamış oluyor.
Tabii. O ipliğin dolaştığı hiçbir olay örgüsü olmamış oluyor.
Olmamış oluyor. Ya, aynen öyle. Ve bunu öyle bir yerde kullanıyor ki şey Robert Jordan, Rand'in, kimdi hatırlamıyorum, çok sevdiği bir karakter bir çatışmada ölüyor. Ve Rand onun ölmemesini sağlamak için gidiyor, onu öldüreni bulup şer ateşle öldürüyor.
Vay.
İplik desenden kalktığı zaman da o ölmüş olan ölmemiş oluyor.
O canlanıyor. Hmm, yani evet.
Canlanmıyor. Hiç ölmemiş oluyor.
Hiç ölmemiş oluyor.
Çok e, beğendiğim bir şeydi benim.
Bu durumda teorik olarak tüm zaman çarkını yok edebilirsin aslında. Bütün ipliklere şer ateş atarsan hiçbir iplik olmamış.
O kadar geriye gitmiyor ama böyle. Belli bir süre geriden, e, yani diyelim ki bir ay önce yaptığı şeyi değiştirmiyor.
Ha, anladım.
Bir süresi var onun.
İpliği kesiyor gibi.
Belki öyle düşünülebilir.
Kopartmıyor tamamen.
Şer ateşi ne kadar güçlü yaparsan o kadar geriye kadar e, götürebiliyorsun ama tam düzeneğini de şey yapamadım, hatırlayamadım şimdi.
Hı. Anladım anladım.
O çok benim şeydi, beğendiğim bir şeydi. Sonra şeylerden bahsetmek lazım. Angreal dediğimiz, Sangreal dediğimiz ve Ter'angreal dediğimiz e, üç tane şey var.
Angreal.
Var.
Üç tane Angreal var.
Evet. Üç. Aynen.
<laughs>
<laughs> Angreal şey, e, sen büyü güç kullanacaksın ama belli bir havzan var. Onun üstüne çıkarsan dizide de gördük, yanıyorsun.
Evet.
Yok oluyorsun falan.
Ha, o kitapta da yanma var yani.
Tabii tabii. Kendi, kendi potansiyelinin üstünde çektiğin zaman yakıyor seni.
He, iyi bari.
Yok. Hatta bir önceki ejder kendini yakarak, e, bu anlamda yakarak yok etti ve öyle bir etkisi oldu ki ejder dağı çıktı ortaya.
Kısa devre gibi. Hı. Oo, ne diyorsun ya?
Hemen o
Bir dakika, ejder bile yani güce en çok dokunabilecek kişi bile dokunabileceğinden fazlasını çekmek durumunda kaldı bir önceki çağda ve böylelikle yok oldu.
kendini yok etmek için çekti.
Ha öyle mi?
Çünkü evet.
Bir intihar yani.
Büyük bir hata yaptığının farkına vardı.
Evet. Evet. Karısını marısını herkesi yok etmişti falan. Yok etti kendini ve onun etkisiyle orada Ejder Dağı çıktı ve Rand o Ejder Dağı'nın dibinde doğdu.
Doğdu.
Atlamışken geri gelelim. O kadının çok iyi savaşmasının sebebi onun Aiel denilen bir halka, ırka, insan ırkına ait olması. Bunlar çöllerde çetin...
Tom Merril'in bölümde ayarlardan bahsettiler değil mi? O ha, e, kafesteki yakaladıkları o muydu?
Arada sözü geçti. Yo yo.
Kafeste birisi var.
Kafesteki sahte ejder, onu diyorsun değil mi?
Hayır hayır. Bir kasabaya gitmişlerdi. Orada bir tane sergilemişlerdi.
Ha evet.
İşte bu
Evet.
Hmm.
Aiel, bunun teni böyle olur.
Gömüyor, gömdü hatta biri onu ya, değil mi?
Sonra evet onu gömdüler Tom ve Matt.
Ben kaçırdım o detayı.
A, bir, e, Matt,
Ben de merak etmiştim bu Aiel'ler nedir? Niye bu kadar üzerinde?
Matt galiba üst, ölünün üstündekileri çal, çalarken Bart geldi oraya, Ozan geldi.
Evet.
Ondan sonra sen ne yapıyorsun bari e, ölüye saygıyla yaklaş gibi bir şey deyip gömdürdü onu
Evet gömdüler.
Hmm. Onu hatırlayamadım.
gibi bir şey olmuştu.
Hı.
Ama şey, e, bu Aiel'ler adını unuttuğum bir sınırın ötesinde çöllerde falan yaşıyorlar. Bu Perrinlerin falan e, karşılaştığı yaprağın yolu çingeneler var ya.
Çingeneler. Ha.
Tenekeciler.
Hı, onların zamanın bir gününde artık çingene olmaktan vazgeçip savaşçı olmaya karar vermiş e, bir bölümünün e, soyu bu Aiel'ler.
Hı hı.
İnanılmaz savaşçılar bunlar. Ve evrende şey vardır. Aiel'ler peçe takar savaşacağı zaman. Bir Aiel eğer peçesini taktıysa bordo bereli gibi.
Hmm. Bordo bereli.
Aynen o, <laughs> o iş bitmiştir. O annenin hamileyken bile öyle olağanüstü on beş tane falan erkeği aradan
İnanılmazdı ya.
Çok iyi kotardılar orayı.
çıkarması
Çok iyi kotardılar.
İnanılmazdı. Çift mızrak kullanmak bak hala da yani etkiledi beni.
Evet. Ben üç dört defa daha sahne, sadece o sahneyi açtım izledim.
vay güzeldi. Zaten şey zaten yani Rand'in halkı olacak bunlar. Rand bir Aiel, annesi Aiel olduğundan ötürü. Bütün Aiel'ler Rand'in altında toplanıp onunla beraber zaten bütün halklar belki Rand'in altında toplanıp savaşa gidecekler de Aiel'ler ayrı bir e, bağa sahip e, onunla.
Sah.
Yani belki on binlerce Aiel mi var?
Tabii tabii.
Onların katılacağı bir savaş çok iyi olabilir ama.
Tabii.
Öf.
Tabii.
Çekebilirlerse.
Yok ederler ya ona. O, o kadından on bin tane <laughs> olursa yok eder
Çekebilirlerse.
<laughs>
yani. Peki bu şey sahte ejder geri gelecek mi?
Ee, gelecek.
Niye?
Rand erkeklerden oluşan bir e, e, önceki çağda vardı ya, Lews Therin Telamon'da erkek ve erkek Aes Sedai'ler vardı falan.
Ha.
Rand güçteki lekeyi temizleyecek. Temizledikten sonra da erkeklerden oluşan bir grup e, güç kullanabilen ordu daha ortaya çıkacak.
Hmm.
Onların adı da Aşaman olacak. Türkçesini hatırlayamıyorum. Eski dildeki karşılığını daha doğrusu. Ee, o Aşamanlar da siyah e, olacak. Mesela şey, Amir'in nasıl beyaz.
Hı hı.
E, onlar da siyah olacak.
O da o ordunun bir neferi mi olacak?
Olacak, evet. Daha birkaç tane daha var e, öyle sahte ejder.
Güzel. E, kaçıncı kitapta oluyor? Öyle mi?
Hı hı.
Kaçıncı kitapta oluyor?
Abi on altı kitap var işte.
Onu hatırlayamıyorum.
Orta son.
Ortalarda desem daha doğru olur herhalde.
Ortalarda. Tamam. Daha yani ikinci sezonda görür müyüz? O yüzden sordum ben de.
Yok yok.
İzleriz ama bence bu kadar bilgiden sonra ben izlemeye karar verdim.
Tabii abi.
Zaten o hayır izlemeyeceğim.
Semih de izleyecek böyle diyor ama yani kesin izleyecek. Hı hı.
<laughs> O e, epik bir sahnedir şey. Gücün temizlenmesi sahnesi. Nynaeve, Egwene bilmem kim hep beraber Rand güçlerini birleştiriyorlar. Bir şey yapıyorlar ve dünyanın her tarafından hissediliyor falan.
Oo.
Ee, şer güçleri çekiyor oraya. Ee, engel olmaya çalışıyorlar falan. O böyle kitabı okurken böyle titreye titreye heyecanla.
Tabii bu son savaştan önce ol- olan bir hal.
Çok önce, çok önce, çok önce.
Çok önce yani karanlık varlığın büyüye olan etkisi son savaştan çok önce temizlenmiş oluyor.
Evet. Hı hı. Tabii oraya kadar delirenler delirmiş kalıyor. Ama Rand kendini delirmekten kurtarmış oluyor. Ki
Çok kilit de bir nokta hikaye için aslında bu.
tabii. Ki delirmedi de diyemeyiz bu arada Rand'e. Ama delirdi de diyemeyiz.
Tabii abi. Ağlayarak ok atan birisi yani delirdi diyebiliriz ben. Ben ejderim.
<laughs> Evrende bir de paralel e, boyutlar var.
Ha.
E, bu boyutların hepsine girmeyeceğim. Bir tanesine gireceğim. O da şey, e, düş, düşler evreni. Tam nasıldı ismini, eski dildeki karşılığını unuttum. Şey var ama, e, düş görenler diye bir yeteneğe sahip olan e, insanlar var ve bunlar e, düşler evreninde, bu evrenin bir gölgesi gibi olan bir evren içerisinde de uyurken bir takım işler yapabiliyorlar.
Hı hı.
Şöyle düşünelim bu düşler evrenini. İkiye ayrılalım. Bir, ben mesela bir düş görenim ve aramızdan birinin düşüne girmek istiyorum. Boşlukta yıldızlar gibi dağıldığını düşün hepimizin düşlerinin.
Hı hı.
Senin düşünün nerede olduğunu biliyor olmam lazım ve gidip oraya girmem lazım.
Hı hı.
O zaman senin düşünün içerisinde.
Okey.
Ee, ve ben eğer güçlü bir düş görensem seni düşünde öldürürüm.
Hı hı.
Ve ben eğer güçlü bir düş görensem Amerikan başkanının e, Oval Office'teki e, bir çekmecesini düş evreninde açıp oradaki gizli bir belgeyi okuyabilirim.
O kadar.
Ama zayıf bir düş görensem çekmeceyi ya açamam Ya da açarım ama yazılar çarpık çırpık olur, okuyamam filan.
Hı.
Bu bir tarafı. Bir de herkesin düşünün özel olduğu bir evren dışında düş görenlerin toplaştığı bir paralel bir evren var.
Çok acayip.
Bu dünyanın bir gölgesi gibi düşünelim orayı da.
Ha.
Mesela kurtlar düşlerde yaşayabilen varlıklar. Dolayısıyla Perrin orada çok güçlü. Aşırı güçlü. Yani çok güçlü olan herkesten daha güçlü falan yani. O derece diyebilirim. Ee, düş görme yeteneği olmayanlar ise biraz evvel girecek olduğum Angreal, Sangreal, Terangreal'lerden. Terangreal'ler bazı şeyleri yapabilmek için tasarlanmış itemlar. Düş yüzüğünü takıp o yüzükle o evrende var olabiliyorlar filan.
Okey. Hı. Tool kullanıp aynı işi yapıyor.
Evet. Ve ben düş evreninde sadece hayal ederek bugün buradayken yarın şeyde Akyazı Şenol Güneş stadında bir anda maç izliyor olabilirim, geri gelebilirim filan gibi. Daha detaylara gidecek ama vaktimizin kalmadığı çok olağanüstü bir e, şey, alt hikaye daha dönüyor.
Güzelmiş. Bilahare konuşalım bunları. Tamam. Çok iyiymiş ya bunlar. Bizde hiç olmayacağı için.
Abi diyorum ya, yani sonsuz, yani nasıl ifade etmiştim onu? Yaratımın tek sınırının yaratmak istemek olduğu bir evren demiştim ya. Aklıma gelmeyen o kadar detay, olağanüstü fikir var ki sadece ne olur oku diyebilirim yani.
Hı hı.
Ve dediğim gibi ikinci kitaptan, yani bu kitabın sona ermesiyle, birinci kitabın sona ermesiyle esas zaman çarkı dediğimiz şey başlıyor. Şu ana kadar gölgeli oturdu.
Trailer.
Evet. Evet.
İkinci etabı da böylece bitirmiş olduk.
Çok şükür.
Ağız, ağzınıza sağlık.
Evet. Biz teşekkür
Çok teşekkür ederiz abi.
Ee, çok güzeldi.
ederiz ya.
Bundan sonra biz bu seriyi yaparız ya.
Tabii.
Semih'in anlatacak çok şeyi var.
Olur, neden?
yetmiş dakika anlattı.
yetmiş dakika oldu mu ya?
yetmiş dakika oldu.
Onurcan varsa anlatırım abi.
<laughs>
<laughs>
Ee, o zaman bir siz bu sefer kapanışla kapatalım.
Okey.
Kameraya, seyircilere.
Adam.
İkinci sezonun kitabı daha fazla yansıtması dileğiyle sizi uğurlayalım.
İkinci sezonu hiçbirinizin izlememesi dileğiyle elveda diyorum ben.